Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK'in son raporuna göre, dünyanın boğuştuğu pandemi sürecinde Türkiye, Covid on dokuzla mücadeleye en sınırlı kaynak aktaran ülkelerden biri oldu. Türkiye, salgınla mücadeleye gayri safi yurt içi hasılanın sadece yüzde iki virgül yedisi kadar nakit destek ayırdı. Bu oran Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde yirmi beş virgül dört, Yunanistan'da yüzde yirmi bir virgül bir ve Yeni Zelanda'da yüzde on dokuz virgül üç oldu. DİSK'in raporuna göre pandemiyle mücadele kapsamında hazırlanan destek paketleri iki temel bileşenden oluştu. Birincisi doğrudan vatandaşlara dönük nakit harcama ve dolaylı desteklerden, ikincisi ise işletmelere, şirketlere ve bankalara sağlanan finansman desteklerinden, çeşitli mali kolaylıklardan oluştu. Hazırlanan rapora göre Türkiye tarafından sağlanan nakit gelir desteğinin büyük bölümü işsizlik sigortası fonu, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Fonu'yla Biz Bize Yeteriz Türkiye'm isimli kampanyadan karşılandı. Doğrudan hükümet destekleri çok sınırlı düzeyde kaldı. Türkiye'de Covid on dokuzun sosyal ve ekonomik etkileriyle ilgili toplam ekonomik ve mali desteklerin çok büyük bölümü vatandaşa değil, işletmeler, şirketler ve bankalara sağlanan kolaylıklardan oluştu.